Sevgili Vilma, rotamızı bu kez Samsun'a, Kurtuluş'un başladığı şehre çeviriyoruz.
Evet. Samsun'un en iyi çıkış yapan güzellik akademisi Firuzan Taner.
Firuzan Taner efendim, alkışlarla.
Sahneye davet ediyoruz. Bu arada bu kadar çok güzellik uzmanı bir arada. Şu anda söyleyeyim. Şu anda çok güzel bir markanın reklam yüzüyüm. Lyons Darwin. Denediniz mi? Tanıyor musunuz? Bence sizin kuaför salonunda, güzellik merkezlerde de kullanabilirsiniz. Lyons Darwin ciddiyetle tavsiye ederim. Çok güzel bir Krem markası.
Efendim.
Hoş geldiniz.
İşte Türkiye, işte Türkiye'nin sihirli elleri.
Herkese iyi akşamlar. Bu gece de emeği geçen Erdal Bey'e ve Pınar Hanım'a sonsuz teşekkürler. Samsun için alıyorum. Ekibim ve akademim adına çok heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Türkiye,
<laughs> Teşekkür ederim.
Estağfurullah, çok normal bu heyecan. Samsun'a da selam saygılarımızı sizin vasıtanızla iletmiş olalım efendim.
Çok teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Firuzan Hanım. Sıradaki ödül.